Sevgili gençler, hepinize merhaba. Ee, bugün şöyle bir şey yapacağız. Programlamada bir sonraki konuya geçeceğiz, evet. Ama şimdi değil. Son zamanlarda e, gördüğüm bir haber, bilişim dünyasında sizleri heyecanlandıracak cinsten. G T A beş ücretsiz olmuş. Ne güzel. Peki şimdi biz bu G T A beşi nasıl ücretsiz olarak indireceğiz? Çünkü şöyle bir gerçek var. Evet, dersini çalışacaksın. Çabalayacaksın, uğraşacaksın, başaracaksın ama oyun da oynayacaksın. Sizin yaşınızdaki gençler oyun da oynamalı yeri geldiğinde. Evet, İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Zaten haberlerde sağda solda her yerde G T A beşin ücretsiz olduğunu bağıra bağıra söylemişler. Peki bunu nasıl indireceğiz? Öncelikle Epic Games yazıyorsunuz. Epic Games yazdınız. İlk başta site çıkıyor. Siteyi tıkladık. Oyun nereden baksanız yüz seksen lira civarında olması lazım. Ee, ayın on dokuzuna kadar diye tahmin ediyorum. Ücretsiz. Ya bir beş gün falan var. Giriş yap diyorum buradan. Üye olmamı istiyor. En başta buradan bir üyelik gerekiyor. Üye olalım. Ben Google hesabımla üye olacağım. Verify doğruluyor. Bilmüh Cihan Turunç. Evet. Epic Games giriş yapılıyor. Türkiye. Görünen ad. Yazalım. Haberler almak istemiyorum. Okudum, onayladım. Şimdi diyecekler ki okudum, onayladım, okumadan işaretliyorsa bir bildiği vardır. Okuyalım bakalım hızlıca. Hmm. Öyle mi? Allah Allah. Vah vah vah. Tüh tüh tüh. <laughs> Tamam, okuduk, İngilizce işte yazılar yazmış. En kötü ihtimalle oyunun parasını isterler. <laughs> Devam edelim. Sıkıntı yok. Lütfen e-postanızı doğrulayın. Şu anda e-postama altı haneli bir şifre gelecek. Ama bu şifre gelen kutusuna değil, spam kutusuna da düşebilir. Ama gelecek. Bakıyorum. En son Huawei ile biraz atıştık. Uygulamamı kabul ettiler, etmediler falan. Onun mailleri duruyor. YouTube kanalımdan bazıları yanıt vermiş. Diğerlerine bakmasanız da olur. Diğer diyeyim buradan spamlara. elli altı tane Gearbest. Hmm, haberler. Daha gelmedi. Bekliyorum şu anda.
Ya beleş ya, belliydi zaten. Bu kadar bekletecekleri belliydi. Beleş diye. Şu anda yığılma var. Heh, geldi. İşte bu ya. Epic Games Email Verification. Epic Games e-mail doğrulama sistemi. Şu anda kodları gördünüz. Neyse ben bunları hemen tüketeyim bu kodları. Aynısını yazmayın. Tükettim bile. E-postayı doğrula dedim. Üzgünüz, ad içeremez. Nasıl? Bir dakika. Üzgünüz, ad. Ha, ad nokta içeremez. Ya tamam. Ya bu mu dert yani? Tamam. Biz de G T A beşin ücretini isteyeceksiniz sandık. Neyse devam et diyorum. Evet, şu anda giriş yaptım. Kuponlar, istek listesi, hesap, Epic Games'i indir diyor. Epic Games'i indireceğim, bana bir library, bir kütüphane sunacak ve bu kütüphanenin içinden şimdi ücretsiz indir diyeceğim. Şimdi ücretsiz indir. Bu oyun yalnızca artı on sekiz yaş grubu için önerilen yetişkinlere yönelik içerikler bulunuyor. Gençler ben elendim burada. <laughs> Ben gideyim başka bir oyun oynayayım. Devam et diyorum. Ee, Premium'da bulunan bonus parasının hesabına yatırılması bir milyon dolar. bir milyon doları versinler. Gerçekte mi veriyorlarmış? Yükle diyorum. İndirim yirmi bir Mayıs iki bin yirmi saat on sekize kadar devam ediyor. Şöyle bir bakalım takvimimize. Bugün ayın on beşi. Gelecek hafta Perşembe saat on sekize kadar oyunu download etmediğiniz takdirde iki yüz lirayı hazırlayın. Yükle diyorum. İki faktörlü kimlik doğrulama. iki F A gerekliymiş. Bu ücretsiz oyunu alabilmek için iki faktörlü kimlik doğrulaması hesabınızda kurulmuş. Bir de güvenlik yapmışlar. Şimdi beleş ya. Mesela sen indirirsin oyunu, dersin ki amcaoğlu gel beleş. Benim bilgisayardan üç kere indireyim falan. Olmazmış öyle şeyler. O yüzden. İki faktörlü kimlik doğrulaması etkinleştirer, etkinleştirelim. Ya beleş ya. Habire uğraştıracaklar. Ben size şimdiden söyleyeyim. Ee, yeni şifre. Kullanmadığınız, yalnızca buraya özel bir şifre seçmenizi tavsiye ederiz. Ya ne olacak? En kötü ihtimalle oyunu hacklerler. <laughs> İtemlerimi alırlar. Ben her, her yerde yazdığım şifreyi yazacağım. Yok, şunu yazayım.
Bu arada bu videoda düzenleme, efekt mefekt hiç kasmayacağım. O kadar da zamanım yok zaten. Çat diye atacağım videoyu. Nasıl olsa özgüven, uzay, rahat videolar çekiyoruz. Konseptimiz bu. Değişiklikleri kaydet. Ee, yeni şifre. Evet, kaydedildi. Doğrulayıcı uygulamasını etkinleştir. İkinci aşamaya mı geldik? Ne oldu? Q R kodu tara. Telefon veya tabletin için doğrulayıcı uygulamasını aç. Hmm. Bir dakika. Şimdi şunun dışında şunu kapatayım. Mesela birincisi tamam diyor. E-posta doğrulaması, güvenlik kodu. E-posta doğrulamasını etkinleştirsin bakalım. Buraya ben güvenlik kodunu zaten önceden yazmıştım. Devam ettiğim yok. Yeniden gelecek herhalde. Evet. Şifre doğrulandı. İki aşamalı güvenlik kodu. Ya beleş diye dediğim gibi uğraştırıyorlar. Hmm, süre verdi. Yanlış yazdım diye herhalde. E-posta doğrulamasını etkinleştir. Güvenlik kodu. Yaz. Devam et. D. Yine mi yanlış? Güvenlik kodunun süresi dolmuş olabilir. İki aşamalı oturum açma kodum yetmiş bir. I P belli. Şifre değişti. E-mail verification. Bu eski. Ha, yeni bir tane kod gelmiş. Yeni bir kod gelmiş. Şunu yazalım. Ama Epic Games. Bir G T A Vice, pardon G T A Vice, bir G T A beş kaç para ulan <laughs> hesabına geleceğiz artık. Devam et. Al, yine geçersiz. Ya tamam, ne kadar? <laughs> Ne kadar bu oyun? Bir dakika. İki aşamalı. Şimdi şöyle her seferinde hata veriyor ve ben tam giriş yapacakken bana başka bir şifre gönderiyor. Ben en iyisi şöyle bir ölü taklidi yapayım şurada. S M S kimlik doğrulamasını etkinleştir. Bir. Şimdi bakın. E-posta doğrulamasını etkinleştir diyorum. Basıyorum. Bastım. Hiçbir şey yapmıyorum. Büyük ihtimalle bana yeni bir kod gelecek ve o kodu yazmam istenecek. Biraz bekliyorum.
Bekliyorum hala. The person you have called. Heh, yeni kod geldi. Evet. Bir şey yazmadım az önce. Son gelen kod bu. Geliyorum, kontrol C, aldım bunu. Güvenlik kodu kısmına yapıştır. Bu sefer kabul et Epic Games. Bu sefer kabul et, yoksa parası neyse vereceğim, alacağım oyunu. İşte bu be. E-posta doğrulaması etkin. Sonraki adım. Epic Games'e bir sonraki girişinde senden hesabınla ilgili e-posta adresine gönderilen güvenlik kodunu girmen istenecek. İstensin, sıkıntı yok. Siz oyunu verin de ben Epic Games'e bir daha girmem zaten. <laughs> Şimdi evet, iki aşamalı doğrulama falan hepsi tamam. Değişiklikleri kaydet, tamam. Epic Games, Get Epic Games. Epic Games'i indirelim buradan. İndirsin. Sıkla S K L A geçmişi. Pazar yeri satıcısı. Domates, patates. Kod kullan. Şimdi bu Epic Games'in tüm kendine ait bir Steam gibi bir sistemi var. Oradan oyun seçiyorsun. Onlar da geliyorlar. Yüklüyorlar herhalde. Gelmiyorlar. Oradan dosyayı gönderiyorlar. Epic Games'in mailleri buraya da gelmiş. DirectX yükleniyor. Hadi ama yedi işlemci bu, S S D M S S D var. Niye bekletiyorsun beni? Evet, Epic Games açılıyor. Güncelleme doğrulanıyor. Güncelleme indiriliyor. Ama Epic Games ya. Göndereceğim bir G T A beş be. Ya zaten bir şey ücretsizse bak, bir şey ücretsizse kesin bu işin içinde bir pislik vardır. <laughs> Siz bu kısımları şey yapın, ileri alın. Ben videoyu kesmeyeceğimi söylemiştim. Yoksa beklersiniz bunların yüklenmesini. Intromu ekleyeceğim ama videoya. Introm çünkü hakikaten sağlam. Girişte introm olur. Bu videoyu da düzenlemeden direkt göndereceğim. Hala şu kısımları da izliyorsanız ağır işsizsiniz. Net bir şekilde söylüyorum çünkü üç yüz seksen dokuz megabaytlık dosyanın yüz yetmiş megabaytı indi. Hala böyle oturup izliyorsanız ağır işsizsiniz. Kendinize sigortalı bir iş bulun. Videoyu ileri alın. Hava kapalı <laughs> ama akalım. Güncelleme indiriliyor. Sakın bana bu kısımları izlediğinizi söylemeyin. Ya ben o kadar çaresiz, o kadar boş zamanı bol biri olduğunuzu düşünmek istemiyorum. Evet, son birkaç megabayt. Son birkaç megabayta girmiş bulunmaktayız. Heyecan dorukta. Epic Games. Gönder artık şu oyunu Epic Games. Bu şekilde konuşunca da şu ligler başlasın artık ya. Vallahi futbol maçlarını özledim. Az kaldı az. Bu arada oyun nereden baksan elli gigabayt. elli gigabayt bitene kadar video devam edecek. İyi haberi alın. Böyle kalacağız elli gigabayt bitene kadar. Güncelleme doğrulanıyor. Hadi. Ya birazdan <laughs> oyun inmeden önce bizi burada X-ray'den kontrol edecekler herhalde. Metal var mı diye. İki aşamalı güvenlik bilmem ne bu kadar abi ne?
Ben uçağa binerken bu kadar aramaya, <laughs> güvenliğe maruz kalmadım ya. Uzaya fırlatacaklar sanki bizi. Göndereceğin G T A beş. Cracklisi <laughs> yok, bu kısımlar YouTube yayın şeylerine aykırı. <laughs> Cracklisi hepsini hepinizde var zaten. <laughs> Ne oldu şimdi? <clears throat> Epic Games Launcher. Evet, Epic Games Launcher başlıyor. Epic Games Launcher başladıktan sonra abi yine mi giriş yapacağız ya? Ben oynamıyorum ya ben. Nerede şu Solitaire? Nerede? Google hesabına giriş yapacağım. Ay, göndereceğiniz bir G T A beş ha. Bir G T A beş neredeyse bitti. Şükür. Geri dönmek için devam butonuna basın. Basmıyorum lan. Haydi. Basmıyorum. Bu burada bitti artık. <laughs> Sabrım tükendi. Devam et dedim. Epic Games'te yayınla kaynaklar falan. İç hizmet. Bir dakika. Değişik bir şeyler oluyor şu anda. Kimlik geldi. Hesap bilgileri falan. Ev adresini de vereceğiz. Evet gençler. Heh. Şükür be. Sonsuza kadar senin. G T A yani Grand Theft Auto. Grand Theft Auto beş. Sonsuza kadar senin. Epic kasası kapılarını mega indirim iki bin yirmi boyunca her perşembe Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda harika bir ücretsiz oyun demiş. G T A beşi ücretsiz kap. Kapayım bakalım. Bu oyun yalnızca on sekiz artı yaş grubu. Bak. Yeter. <laughs> Gençler vazgeçtim, indirmeyin. Hepsini geçseniz şurada takılıyorsunuz zaten. <laughs> Gidin satranç oynayın ya. Vallahi zekanızı geliştirir. Devam et diyorum. on sekiz yaşından küçük olanlar lütfen videoyu burada kapatsın. Sorumluluk kabul etmiyorum. Tamam mı? on sekiz yaş grubu için önerilen yetişkinlere yönelik içerikler on sekiz artı için öneriliyor gençler. Devam edeceğim. Bak kapatın.
Premium Edition bir milyon dolarlık G T A Online bonus bilmem ne yedi on gün falan filan. Hadi yükle diyorum. Bak evet. Dejavu olduk. Her şeyin başladığı yere geldik. Yükle kısmındayız. Yükle, en başta buradan başladım. Sonra siteye bağlandık. Bir sürü şey yaptık. Şimdi başladığımız yere geri döndük gençler. Yükleye bastığım zaman download işlemi başlamazsa yüklemiyorum <laughs> falan. Yükle artık. T C kimlik numarama kadar verdim. Yükle. Siparişin yükleniyor. Lütfen bekle. Uygun kupon yok. Normalde diyor ki yüz altmış dokuz liraymış ama biz senden para da istemiyoruz diyor. Ödeyeceğin miktar sıfır T L diyor. Adamsınız be. Rockstar Games ile e-posta adresini paylaşmak için buraya tıkla. Yok. Paylaşmıyorum abisi. Sipariş ver. Teşekkürler, faturan e-posta ile gönderildi. Ben dedim kesin bir pislik çıkacak dedim. <laughs> E-postaya bakacağım şimdi. bir milyon dolar yazmışlardı ya az önce. Bir dakika. Fatura falan gönderilmiyor gençler. İnanmayın. Ya fatura falan yok. Be, ne diyeceksin? Zaten var. Abi kaç aşamadan geçtim ya. Bir G T A beş bu. It's just a G T A Grand Theft Auto five. Şimdi zaten var diyeceğim. Çünkü başka seçenek yok. Bakar mısın şuraya? Zaten var. Heh, yükle çıktı. Şükürler olsun. Yükle diyorum, inanmıyorum. Ben bunun yüklendiğini görecek miyim? Bak hala lisans. Yeter. Yeter. <laughs> Kabul et. Otomatik güncelleştirme, kısa yol oluştur. Yükle. İnanmayacaksınız ama yükleniyor. <laughs> Gerçekten yükleniyor. Yok pardon, lütfen bekle diyormuş. <laughs> Daha başlamamış ya yüklemeye. Ha, başlatılıyor, yükleniyor. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken gayet eğlendiğimi söylemeyeceğim çünkü sinir etti beni bu. Yükleme şeylere bir sürü onaylıyorsun bilmem ne. Ama keyifli oldu yine de. Yükleniyor, hakikaten de yükleniyormuş. Gıcıklık değil mi? Bu sefer ben istemiyorum yüklemeyi diyormuşum. Bu şekilde G T A beşi e, Ee, indirebilirsiniz. Download işlemi yirmi bir Mayıs saat on sekize kadar ücretsiz olacak. Programları yapın. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, şuradan beğenmeyi, şuradan abone olmayı unutmuyoruz. Programları, e, her şeyi yapın. YouTube'da anlattığımız şekilde kodlamalara devam edin. Kodlamalar bittikten sonra boş vaktiniz oldu diyelim. O zaman bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama her şeyi bırakıp sakın kendinizi sadece oyuna vermeyin. Sizleri seviyorum. Covid on dokuzsuz günler dilerim. Hoşça kalın.